Olan, hayali olmayan bu çocuğu biz ne yapacağız? Bakın Antalya'da yangından kurtarılıyor bu çocuk. Etçiye laf bu mu?
Annem kızar diye korkuyorum.
Yok, anne de gelecek. Bekle.
Anne niye kızsın?
Merak etme.
Annenin parası yok. O orada para almayacak.
Kardeşleri orada para almıyorlar. Ağlama sen.
Aferin sana.
Hastaneye götürmek istiyorlar çocuğu. Annem kızar diyor. Bizim ya annemin parası yok, götürmeyin beni hastaneye diyor. Ya bu böyle bir trajedi, böyle bir dram olabilir mi arkadaşlar?
Anne niye kızsın?
Merak etme.
Annenin parası yok. O orada para almayacak.
Kardeşleri orada para almıyorlar. Ağlama sen.
Aferin sana. Adı neydi?
Ağlama ağlama. Tamam mı? Bak kardeşini ağlıyor musun?
Aferin sana Ece.
Bak.
Ağlama. Bak duydun mu?
Bak.
Ece ağlama diyor sana.
Gör. Korkma korkma. Korkma, bir şey yapmayacaklar orada sana. Böyle bakacaklar, geri gönderecekler.
Annen de sevinecek sizi böyle iyi görünce çok sevinecek.
Aynen. Senin adın neydi abi?
Efe.
Efe. Seninki Ege'nin adı.
İhbar ettik e, itfaiyeye. İşte bu çocuklar tek yalnız kalıyor. Ana, annesi aşağı dilenmeye falan gidiyor mesela. İşte bu çocukların güvence altına alınmasını istiyoruz devlet tarafından. Şikayetçiyiz yani. E, çocuk ne? Üç, dört yanılmıyorsam. Üçü vardı herhalde yanılmıyorsam. İşte itfaiye falan haber verdik. Yani bu çocuklar yalnız burada. Bildiğim kadarıyla beyi de işte cezaevinde.